Biz veliler özellikle çok kaygılı ve sıkıcı bir dönemden geçtik. Malum pandemi döneminde çocuklarımız evden eğitim aldılar. Bu uzaktan eğitimde kaygılarımızın yerini aslında mutluluklar aldı. Çünkü Egebil okullarında biz bunun yokluğunu çok fazla hissetmedik. Öğretmenlerimizin devamlı çocuklarımızla ilgilenmesi, her konuda bilgilendirmesi ve hiçbir derste kayıp olmadan yerini doldurduklarını gördük. Yabancı dil eğitimleri olsun, akademik kariyerde öğretmenlerin onlara özel vermiş olduğu eğitimler olsun. Çocuklarımız bu boşluğu aksine doldura doldura gittiler.
Merhaba, biz Egebil ailesiyle okula eğitimi devam eden bir aile dostumuz aracılığıyla tanışmıştık. Tavsiye üzerine geldik yani. Kızımız 9. sınıfa başlayacaktı. Okul arayışı içerisindeydik. Devlet okulu mu, özel okul mu kısmında da çok kararsız kalmıştık. Nitelikli bir devlet okuluna girebilecek puan kapasitesine sahipti ama çok zor bir süreçten geçmiştik pandemi sürecinde. Takdir edersiniz ki pandemi sürecinde hem çocukların eğitim konusunda desteklenmesi çok önemli bir noktaya gelmişti. Hem de psikolojik ve sosyal ortamlarından uzak kaldıkları için daha itinalı, daha bireysel bir desteğe ihtiyacı olduğunu gördük.
Bir veli olarak en çok önemsediğim şey çocuğumun akademik başarısının yanı sıra belirli değerleri edinmesi, vatanına, milletine saygılı bir birey olması ve kendi ayakları üzerinde durabilecek beceriler edinmesi. Egebil'de bütün bu konuların eğitim öğretim programı içerisinde olması, konuşmaya yönelik yabancı dil eğitimi verilmesi tercih sebeplerimizden bir tanesi. Bunun dışında güvenlik, disiplin, çocuğumun yakından takip edilmesi ayrıca beni çok mutlu ediyor.
Her velinin özel okuldan farklı beklentileri vardır. Benim ise hem sosyal hem akademik bir okul olması, iyi bir yabancı dil öğretimi ve çocuğumun sınava hazırlıkta tam destek alması. Ayrıca okul yönetimine ve öğretmenlerimize her daim ulaşabiliyor olmamız. Egebil okulları bu konuda beklentilerimi tam olarak karşılıyor. Egebil ailesine teşekkür ederiz.
Egebil ailesiyle tanıştık. İlk önce bir görüşmeye geldik. Görüşme için geldiğimizde ön görüşmeydi bu. Görüşmeye geldikten sonra giderken biz kızımızın kaydını yaptırıp da gitmiştik. Okulun içerisine girdiğimiz anda okulda bir aile ortamı vardı. Butik bir okul olmasının avantajı, bireysel bütün öğretmenlerin, yöneticilerin çocuklarla bireysel ilgileniyor olması, bireysel ihtiyaçlarını tespit edip onlara yönelik bir eğitim tablosu çiziyor olması bizim için çok büyük avantajdı.
Eğitime devam edeli bir yıldır kızımız eğitime devam ediyor. Bir yıl içerisinde burada neler gördük? Eğitim anlamında BET öğretmenleri, rehberlik öğretmenleri çocuklarımıza, bizim kızımıza dahil tüm çocuklara bireysel eğitim tablosu hazırlıyorlar. Bu bireysel eğitim tablosu içerisinde çocuğun akademik çizelgesini takip edebiliyorsunuz, eksikliklerini takip edebiliyorsunuz. Bulunduğu noktadan geldiği noktayı bireysel olarak takip ediyorsunuz. Bunun yanında sosyal ve psikolojik gelişimini de bireysel olarak takip ediyorsunuz. Biz bir yıldır Egebil'deyiz. Burada olduğumuz için şanslıyız ve mutluyuz. Lise hayatımızı, eğitimimizi de burada tamamlayacağız.
Uzaktan eğitim sürecinden sonraki çocuklarımızın örgün eğitime ya da okuldaki eğitimlerinde akademik başarının yanında disiplin çalışmaları da en az akademik başarı kadar önem arz etmekteydi. Okulumuz bu konuda ciddi çalışmalar yaparak hem öğrencilerimize katkı sağladı hem velilere bu konuda sürekli bilgilendirdiler. Çocuklarımızın daha zinde ders yapmaları için Egebil Bedenzen koordinasyon çalışmaları yaparak çocukları sabah derse daha zinde başlattılar. Okulumuzun bu tür çalışmalarından son derece veli olarak memnunuz. Çocuğumuzu bu okula yazdırdığımız için 2 yıldır okula gelmektedir. Gayet mutlu ve memnunuz. Önümüzdeki 2 yılda da bu okulda devam etmeyi düşünüyoruz.
İyi ki Egebil'deyiz, iyi ki Egebilliyiz.